Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün 1 Haziran 2025, yer Ankara. Arkadaşlar, katlarlarımızda Haziran aylarında oğul kontrolleri yapmamız gerekiyor. Artık bal geliyor. Kesinlikle beslemeyi yaklaşık bir 10 gündür falan besleme yapmıyoruz. Bundan sonra arıyı beslememize gerek yok. Arı dışarıdan bir şeyler buluyor. Ufaktan da stok yapmaya başladı. Geçen gün kısa bir video çekmiştim bu kovanda. Belfast arımız. Geçen seneden kalan damızlığım. Bu mevsimlerde baldan önce, yani bu aylarda bala hazırlık olarak arıya oğula niyetlendirmemek için ne yapmalıyız? Onunla alakalı bir iki konuya değineceğim. Hem uygulamalı bakacağız inşallah. Şimdi alt katlarda genelde polen blokosu çıtalar fazladır. Yani en az 4 tane, 5 tane, 4 tane, en az 3-4 tane oluyor. Blokodan anne arı, aşağıdaki çıtalar bir de eski çıta, anne arı da baharda yeni çıtalara yumurta atmayı sevdiği için kata çıkıyor. Biz ne yapacağız? Kattaki yenileri aşağıya alacağız. Aşağıdaki polen blokolu çıtaları kata çekeceğiz ki ne olacak? Arımızı, kraliçemizi aşağıya da teşvik edeceğiz ki, çünkü ana arı devamlı yukarıda durursa, aşağıda da polen blokaları olursa arımız ne olur? Oğula niyetlenir. Şöyle kata bir bakalım. Önce alt katı maşallah maşallah. Önce alt katı bir kontrol edeceğiz. Yüzü kontrolü yapacağız. Oğul kontrolü. Daha sonra alt katı yaparken de üst kata polen blokolu çıtaları alacağız. Ağaçtan biraz tam görüntü alamıyorum ama. Bismillah. Oy kızım, maşallah kızım. Bayağı bir ağır o katımızda. Bayağı bir bal toplamış balcı bir arımız bu da. Belfast cinsi. Alt katta bile stok var, görebiliyorum. Öncelikle bir maşallah diyelim arkadaşlar. Çünkü mutlaka arının başına bir iş geliyor. Böyle çok video atarsam çoğunlukla o yüzden atmıyorum zaten. Şöyle doğal çıtasını bir çekelim. Bismillah. Bu yekte bir çıta.
Ekle bir çıta. Evet, polen ve yeni ballı. Bunu şöyle kenara bir alacağız. Bakın. Üstten biraz sırlamışlar. Yani bizim bu bölgelerde şu anda arılar tam oğula. Görüyorsunuz. Bakın. Altta yavru. Yeni bir çıta bu. Altta kalması gerekiyor. Üstte balı sırlamaya başlamış. Etrafını şöyle polen dönmüş. Ortaya da yavru atmış. Çok güzel bir düzen kurmuş buraya. Bu taraf da aynı. Hem yüzük var mı diye bakacağız. Alt kata bile stoklama yaptığına göre katta daha fazla olması lazım bunun stoğu. Öyle umut ediyorum. Maşallah sakin de kızımız. Bismillah. Havalar biraz sert, yağışlı bu ara. Haliyle arılar da stresli. Evet, burada bu da polen blokolu bir çıta. Mesela bu çıtayı yukarı alabiliriz. Bu çıtayı yukarı alabiliriz. Bunu şöyle kenarda bunu da bekleteceğim. Onun yerine kattan, şimdi onu çektiğim aşağı yukarı aldım ya. Onun yerine kattan yeni kabarmış bir çıta aşağı geleceğiz ki anne arımıza yer açılsın. En son verdiğim kek poşeti kalmış. Evet. Buna boş çıtalar vermiştim muhtemelen. Bunlar da hep yavruludur diye düşünüyorum.
Maşallah. Evet. Karakovan kendi ördüğü bir çıta. Çok güzel bal toplamış, görüyorsunuz. Umarım görüyorsunuzdur. Bunu aşağıya alamam. Bundan karakovan bal alacağız inşallah. Bu da orada bekleyecek. Evet, şöyle yavrulu kapalı da alabiliriz. Maşallah. Bakın. Bala bakın. Geçen kısa video olarak atmıştım zaten. Yavru bal maşallah. Çok güzel bal bulmuş bu arımız. Bunu aşağı alıyorum. Altta yavru alanını genişletmemiz gerekiyor. Altta yavru alanını genişletemezsek arımız altta yer bulamayacağı için devamlı yukarı yumurtlayacaktır. Evet, bu da full polenli bir çıta. Polen blokalı, tamamen polen blokalı. Bunu da kata çekeceğim. Çünkü daha çok güzel polen geliyor. Arı gerekli ihtiyacını tekrar aşağıya da verecek. Bunu da polenli bal basacak buna da. Polenli ballı bir çıtamız olacak. Çok güzel bir olacak. Bunu şimdi kat alıyorum. Kattan yine bunun yerine kattaki çıtayı bunun yerine indireceğiz. Bakın arkadaşlar, bunlar yeni çıta. Bunları alta indirip arımızın altta yavruya devam etmesini, yani kraliçemizin altta yavruya devam etmesini sağlayacağız. Üstte böyle polen plakalı yavru alanı az kalmış olanları değiştirebileceğiz ki araya yer açalım.
Evet, bu da polen. Bir tarafında yavru. Bu da polen plakalı. Bunu duvara alacağım. Bir tane duvarda dursun. Kuluçkayı bölmeyeceğim. Katlarımızda bu aylarda, yani baldan önce böyle düzenleme yaparsak, şöyle diyeyim arkadaşlar. Üstte kabarttırıp alttaki eski çıtalarını değiştirmek gerekiyor. Yeni çıtaya dediğim gibi aşağı yukarı her bir videomda hatırlatıyorum. Yeni çıtalara baharda arı daha çok yumurta, ana arı daha çok yumurta atmayı sever. Eski çıtalara ise polen basar. Polen blokası yapar gördüğünüz üzere. O yüzden bu şekilde bakın. Bakın bu da polen blokalı. Bu da polen blokalı. Üstü ballı, ortası polenli. Bunu da yukarı alacağım. Daha çünkü polen blokalı çıta vardır aşağıda. Hem kata bakıyoruz aynı anda. Hem de alt kata. Bu eski bir çıta. Bunu aşağıya almayacağım. Yumurtalı ama eski bir çıta. Bu burada devam edecek. Maşallah. Bakın. Çok güzel sırlamış, kemerini yapmış. Altına da yavru yatmış. Görüyorsunuz. Maşallah.
Bunu da alta çektik. Yavruları, yavru atabilecek çıtaları alta değiştiriyor. Yani alttaki çıtaları hem yenilemiş oluyoruz. Kışa temiz çıtalarla giriyor. Çünkü ne kadar eski çıta o kadar hastalığa elverişli olur arkadaşlar. Evet, bu da zaten biraz eski ama yavru alanı olan bir çıta. Şurada bir heves memesi var ama boş. Evet, bu kalıyor. Zaten bir çıta daha kaldı. Üstten aşağı alabileceğim. Evet, dediğim gibi bu da polen blakalı çıtamız. Burada ufacık bir yer bulmuş kendine. Oraya yavru atmış. Evet, bu da yumurta atabileceği bir çıta. Yeni çıta. Kemer balını burada yapmış güzelce. Bunu yanaştırıyorum. Poleni dışın kenarına alıyorum. Muhtemelen bu çıtayı sonra da eklemişim. Polen ortada kalmış. Aslında dostlar, arının gidişini takip edersem bir tane de ortada mutlaka arımız şey yapıyor. Polenle çıta ortalarda bulunduruyor. Ara ara yani. Yani doğal kenarların genelde yanında polen olur. Ama bahar aylarında genelde ortalarda da olabiliyor. Evet, bu da eski bir çıta esasında. Bunu da değiştirebiliriz. Şunu duvara alalım. Evet, şunu duvara alacağız. Aşağıdan bir tane daha çekeceğiz yukarıya.
Bu eski çıtalara ne yapacağız? Arımızdan yani kışa bırakmayacağız. Arımıza bal yaptırıp hem bunlara eski çıtalara yapılan bal da böyle hafif şey olur. Güzel olur yani. Aromalı olur, aromalı. Ay maşallah. Dostlar bu da karakovan. Kendi ördüğüm çıta. Bakın maşallah çok güzel bal getirmiş buna. Ay maşallah bakın. Yüzük de göremedim zaten. Oğul meyli de yok. Ana burada mı? Ana dayı göremedim. Evet bu kalıyor. Ama bunu yavaş bunu. Bu katta devam ediyor. Bu da evet, kraliçemiz de burada. Bu da bölme yapacağım. Yani bunu ana üreteceğim için koymuştum. Bunu örmüşler. Annelerimiz de yumurta atmaya devam ediyor da yan çeviremiyorum. Şu anneleri bu kovandan alıp artık bunu ayırmak gerekiyor. Evet. Anne arımızı şöyle görebiliyor musunuz? Erdemin ucunda kendim ürettiğim bir kraliçe. Geçen senenin annesi. Anne arımızı aldık. Bunu da ana üreteceğim ana kovanla şimdi koyacağım Allah izin verirse. Ana üreteceğim kovana koydum. Buradan bakalım çıtaları. Evet, bu yeni ördüğü bir çıta. Böyle biraz boşluğa doğru şişmiş ama bunu da araya alayım.
Bunu da araya aldık. Bunun da kraliçemizi hem şu anda ana yapacağız bunu. Yedek ana. Aralığımızda olması lazım. Evet, daha burada aşağı alacağımız çıta kara kovan olduğu için katta bırakacağım. Evet, bu da hafif polenle, bunu aşağı alabiliriz. Duvar çıtasının yanında olması gerekiyor zaten. Yani bu aylarda baldan gelmeye başlamışken bu şekilde düzenleme yapmamız lazım. Izgara koymadan, ben çoğu zaman ızgara kullanmıyorum. Kullanacaksak da bu şekilde araya yer açarak kullanmalıyız. Evet. Bu polenliği de kat aldık. Duvara yakın. Evet. Bir tane boş çıta bırakıyorum buraya örsün. Mumum yok. Mum olsaydı. Bir tane daha mum verirdik buna. Arı beklemez. Arı ihmale gelmez. Şimdi ızgara atmadan da kat atarken kabarmış veya ham peteklerle verecekseniz üstte 2, 4, 6, 8, 9 çıta. 9 çıta koyuyorsunuz arkadaşlar. Aralarını böyle birer santim 75 miligram kadar birer santim birer santim açarak yani 9 çıtaya paylaştırıyorsunuz katı. Aralar geniş olduğu için anne arımız yukarıya kuluçka sıcaklığını bulamayacağı için yumurta atmayacaktır. Böylelikle ne olacak? Yukarıya stok yapacaktır. Evet. Haziran aylarında Haziran boyunca yine ara ara oğul kontrolü yapmamız gerekiyor. Ta ki erkek arıları dışarı atıldığını görene kadar diyelim. Oğula çıkabiliyorlarmış. Sıkışık arı oğula çıkar. Biz de arıyı bahar aylarında, yani bu aylarda, bu sezonlarda çok fazla sıkıştırmamak gerekiyor. Çok da hani boş çalışmamak gerekiyor ama görüyorsunuz şu anda bu arada bir tane ana arı için çıtasını aldım. İki tane boş çıta var. Şu anda yanımda ham kabarmış veya kasnak, normalde karakovan bu sene çoğunluğu öldüreceğim. Arıyı boş bırakmayacağım. Ham petek versek iki gecede zaten kabartır. İki tane boş çıta koydum buraya. İhtiyaç duyduğu zaman buraya mum örecektir. Evet. Dostlar, daha önceki videolarımda zaten mevcut. Varroa mücadelesini doğal bir şekilde bal önüsüyle yaptık. Hayırlısıyla inşallah baldan sonra asit uygulamalarını da yapacağız. Ne oldu? Katlarımızı da hem kontrol yaptık. Bu şekilde altta araya kuluçka yeri, yani yumurtayı atacak yerler önünü açmalıyız, sağlamalıyız ki arı yumurtayı ana arı aşağıda atsın, yukarıya da stok yapsın. Bu şekilde düzene sokmamız gerekiyor bu aylarda. Haziran aylarında şu anda bal an itibariyle yani yaklaşık bir haftaya yakın oldu. Bir 5 gündür falan bal geliyor. Artık yağmurlar, bayağı bir yağmurlar yağdı. İnşallah yağmurlarda bir sıkıntı doğmaz. Çünkü yağmurlar çiçekteki mevcut balı akıtıyor ama tabi bu yağmurlar bayağı bir faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü otlar, çiçekler bayağı bir canlandı. İnşallah önümüzdeki günlerde de Kurban Bayramı'ndaki hava tahminlerine bakmıştım. 30 derecelere kadar sıcaklık çıkıyor. Bu sıcaklıklarda bal Allah'ın izniyle arılarımız bala çakacak inşallah. Öyle umut ediyorum. Evet. Haziran aylarında dostlar bu şekilde katlı arılarımızı kontrollerden geçirmemiz gerekiyor. Bir de bölmeleri ihmal etmeyelim. Sıkışıyorlar ve oğula niyetleniyorlar. Bir tanesi benim o şekilde oldu. Videosunu da atmıştım zaten. Bölmeleri de çıta istedikçe çıta ilave etmemiz gerekiyor ki bölmeler de oğula gidebilir. Bahar bölmeleri. Evet dostlar.
Bizlere destek için abone olmayı ve link atmayı unutmayalım. İnşallah biz de sizlere faydalı olabileceğini düşündüğümüz bilgileri paylaşacağız. Bazen şimdi daha öncelerki videolarımda kendi kendime diyordum hani çok bilmiyorum arkadaşlar, yani biliyor gibisine düşünüyordum ama inan yani çok bu aradan hiç bilmeyen, çoğu şeyini anlamayan arkadaşlarımız çok. Onlara da video izlemelerini, video izleyerek kendilerini geliştirmelerini tavsiye ediyorum. Evet, görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Bizde kalın.